Takvimler bin sekiz yüz sekseni göstermekte. Günümüzden tam yüz kırk dört sene önce. Devasa bir rakam. Henüz Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün bile doğmasına bir yıl var. Takvimler bin sekiz yüz sekseni göstermekte. Selanik Osmanlı'nın, Yunanistan Osmanlı'nın, Romanya Osmanlı'nın, Arnavutluk Osmanlı'nın, Bosna yeni çıktı çıkacak gibi. Kıbrıs kısmen Osmanlı'nın, Kosova'nın bir kısmı Osmanlı'nın. dört milyon kilometre kareye hitap eden bir devletten bahsediyoruz. Bu fotoğraf çekildiğinde bin sekiz yüz seksen, yüz kırk dört sene önce Mihrimah Sultan Camii yarısı, çeşmenin yarısı, minarelerin yarısı. Biz de açıyı tam olarak ona göre ayarladık. Önünde bugün olduğu gibi arabalar bulunmakta ama bugünkü gibi arabalar değil, ahşap arabalar bulunmakta. bin sekiz yüz seksenli yıllarda Osmanlı'nın başkenti İstanbul'un da böyle arabaların bulunması hiç de tuhaf değil. Avrupa başkentleri ne demekse o günlerde tam olarak Osmanlı başkenti de o demekti zaten. Bir cadde var. Bugün de bir cadde var. Bir meydan var. Bugün de bir meydan var. Aradan yüz kırk dört yıl geçmiş. Çok değişen bir şey olmamış. Fakat çeşmenin cami tarafında evler var. Fotoğrafta yüz kırk dört sene önceki fotoğrafta evleri görüyorsunuz. Ama bugün simitçi var, bankamatik kartları var, halk ekmek satan bayi var, insanlar var vesaire. Yani sizin yüz kırk dört yıl evvel diye anlattığım bu fotoğraftaki evler yıkıldı. Ne zaman yıkıldı diye sorarsanız tam olarak bilmiyor olmakla birlikte bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında İsmet İnönü zamanında başlayıp Adnan Menderes zamanında biten İstanbul'un o büyük devasa kimlik, karakter ve hüviyet değişimine kadar varacak olan batılılaşma anlamında bir şehir dizayn etmek için yapılan şehir düzenlemelerinde muhtemelen bu evler de meydan olsun diye yıkıldı. Normalde şu arabaların bulunduğu yerde cadde yok. O arabaların bulunduğu yerde normalde su var ve çeşme arabaların olduğu yere kadar gelmiş. Yani çeşme ile okuduğumuz kaynaklara göre çeşme ile sahil arasında yalnızca bir iki metre var. Sandallar ve gemiler oradan su alıyorlar inip çıkmadan. Zaten gösterdiğimiz bir fotoğraf vardı ya, otobüs durağının olduğu yerde gemiler ve sandallar var. Şimdi bakın biz nerelere geldik. Bu doldurula doldurula E, su dolduruldu ve kocaman bir kara oldu. Bir yürüyüş parkuru oldu. Bakın şimdi nereye kadar gitti. Buradan oraya nereden baksanız altmış yetmiş metre. bin sekiz yüzlerin sonlarından bugüne kadar altmış yetmiş metrelik, belki daha fazladır, ölçmek lazım, bir kara kazanıldı deniz doldurularak. Şimdi fotoğrafımıza ve fotoğrafın açısına doğru gelelim ve geçmişe yürüyen adam olalım. Geçmişte yürümek lazım. Çeşme, çeşmenin önünde arabalar. Bugün de çeşmenin önünde bakın duran bir araba var. Şu duran arabanın olduğu yerde yüz kırk dört sene önce siyah ahşap bir araba vardı. Dejavu mu yaşadık yoksa? Hayır. Sadece denk geldi. Ahşap araba bugün böyle bir arabayla yerini değiştirdi. yüz kırk dört yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf şu an karşınızda. altmış dört sene önce takvimler bin dokuz yüz altmışı gösterdiğinde tam olarak sizin bulunduğunuz yerden böyle bir açı görülüyor. O zaman şöyle bir yol varmış. O zaman öyle bir yol varsa böyle bir caddede olmaması gerekiyor. Demek ki burada toplu bir değişiklik yapılmış. Zira cadde burada Üsküdar'dan Salacak üzerinden Harem'e, oradan da Kadıköy'e doğru gidiyor. Ama gördüğünüz fotoğrafta düzlemesine bir sokağa benzeyen bir yol var. Düzlemesine. Şemsi Ahmet Paşa Camii yazan kapıya doğru gidiyor. Kapıda restorasyon var. Duvarlar yağlı boyaymış fotoğrafta. Fakat bugün yapılan restorasyonlarda eski beş yüz yıllık olan bu caminin duvarlarında Horasan harcı olması gerekiyorken çimento var, beton var ve sıva boya var. Onlar kazındı. Ortaya orijinal duvar rengi ve taşları çıktı. Fotoğrafta dümdüz bir duvar kazındı, aslına döndü. Fotoğrafta şu an kameraman kardeşim Faruk'un durduğu yerden dümdüz bir yol geliyor. Şöyle bir yol ve Ahmet Paşa Camisi'nin kapısına doğru gidiyor. Bugün biraz çapraz. Nasıl oldu söyleyeyim size. Ee, normalde yol böyle ya. Faruk şöyle durdu.
Yolu biraz çapraz gördü. Fotoğrafın açısını görmek için. Enteresan bir fotoğraf. Tam şurada beyaz minibüsün ve beyaz kamyonetin. Ha bu arada bu minibüs ve kamyonetin burada ne işi var diye sormayın. Bunlar belediyenin görev araçları. Elbette ki her yerde bu araçlar olabilir. Bu araçların burada olması görevleri gereği. Bu yüzden anormal herhangi bir durum yok. İşte bu beyaz minibüslerin ve beyaz kamyonetin olduğu yerde bir gemi var. Farkında mıyız? Bir gemi. Her ne kadar sahilde değilse de karaya çekilmiş, ucu karada bulunan bir gemi. Demek ki bugün çok açıklarda, bakın gidiyorum şimdi ve siz ne kadar denizden içerideyiz görün diye geldim. Bu kadar deniz içeride değilmiş. Demek ki deniz şuralarda bir yerlerdeymiş. İşte buralara kadar gelen bir deniz varken karaya gemiyi çıkartmak biraz kolay olur. Çok fazla buralar değişti. bin dokuz yüzlerini gören, bu toprakların bin dokuz yüz kırklarını görenler o günden bugüne gelseler ben neredeyim? Çok da Üsküdar'a benziyor ama burası neresi yahu dahi diyebilir. Sevgili dostlar, Ahmet Şemsi Paşa Camii, Kanuni devrinin Enderun Mektebi talebesi, ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinin yani bin beş yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş dört dönemlerinin hemen ardından gelen Murat bin beş yüz yetmiş dört bin beş yüz doksan üç yıllarının yani altmış altı doksan üç ne diyelim yirmi beş otuz yılına Osmanlı'nın damga vurmuş, imza atmış sadrazam vekili ve İstanbul paşalarından birisidir Ahmet Şemsi Paşa. Burası da Ahmet Şemsi Paşa'nın bostanı, yani tarlası. Biz şu an tarlada bulunuyoruz. Tarla. O fotoğrafı da size göstereceğim. bin sekiz yüz seksenlerde, doksanlarda, bin dokuz yüzlerde, bin dokuz yüz onlarda burası, gözünüzün gördüğü her yer camiye kadar olan yer bir tarla idi ve Şemsi Paşa kendi tarlasına, kendi bostanına bir medrese, bir sıbyan mektebi, bir e, imarethane, aşevi, restoran, yani ücretsiz insanların yemek yediği restoran ve bir cami yapmış. Ruhuna rahmet, İnşallah günahlarına bu yaptığı hayırlar e, kefaret olur efendim. bin dokuz yüz altmışlar, iki bin yirmi dört. Aradan geçen altmış dört yıl, kocaman bir insan ömrü, iki farklı fotoğraf şu an karşınızda.
Yaklaşık kırk beş dakikadır huzurunuzda, evinize misafiriz. Nasıl geçti ama, nasıl bir anda geçti? Beyaz T V ekranlarında artık klasikleşmiş bir pazar kahvaltı sonrası kahve ve çay programı olan Geçmişe Yürüyen Adam programında biz bu hafta Üsküdar'daydık. Mihrimah Sultan Camii'ndeydik. üçüncü Ahmet Çeşmesi'ndeydik. Bostanlardaydık vesaire. Bir anda bitti. Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya Üsküdar'dan kaldığımız yerden devam etmeye ve sizi Mekke'ye en yakın İstanbul toprağı olduğu için burada yaşayanlara Mekkeliler muamelesi yapan İstanbul'dan bahsetmek istiyorum. Üsküdar Mekke'ye en yakın İstanbul toprağıdır ve Mekkelilerle birliktedir. Bu yüzden biraz farklıdır. Ölmezsek eğer, Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya sizlerle birlikte Mekke'ye, İstanbul'un en yakın toprağı olan Üsküdar'da ikinci bölümle karşınızda olacağız. Bu haftalık bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere.